Bak ürünler burada. Var mıdır sence?
Yoktur. Türkiye'den gelir çünkü bunların ürünleri.
Senin dün aldığın da Türkiye'den geldi. Bu değildi ama o ikiye katlamaydı sanki.
Hani Alihan'a söylerim.
Biliyorum, öbürüne bakacağım ben. Babaannene bir yumurta alalım dedi. Böyle değil.
Hmm.
Başka?
Peçete nerede?
Bilmem.
Be.
Kaşar.
<laughs>
Kaşar alacağız buradan değil. Hangisini alayım? Hangisini beğenirsen?
Benim sevdiğim bir marka var.
Evet.
Markada.
Hı.
Bu ne? Bir saniye.
Cheddar.
Bu değil kız.
Tamam, bu değil. Bak o yanda da var. Aynısı mı?
Bu markette yoktur muhtemelen.
Bu markette olanlara bir göz atalım o zaman. Kebirin var.
Neyin?
Kebir. Bak bu da ikili ürün türü bir cheddar. Yanındaki. Hiçbiri. Mozzarella. Cheddar. Elini istemiş miydi babaanne?
Yok.
Başka?
Bir daha onun herhalde alacağız.
Yoğurt mu?
Ya da almayalım. Ben onu şeyden alırım. Neyse çavuştan.
Tamam. Burada da yoğurtlar var anne.
Yoğurt da istediğimden yok.
Kaşar yok.
Aha burada borucu var. Borucu alabiliriz. Biz niye bir sepet almadık?
Bilmiyorum, biz direkt içeri girdik çünkü. Size yanında kaldı babaannemin hiç. Geçen ben salonu aldım. O kadar aldım ki. Evet arkadaşlar, bugün günlerden cumartesi ve ben Güzelyurt'tayım. Dün geldik. Dün size birçok şeyi çektim. Gelişimizi çekmedim. yirmi vardı geldiğimizde. Burada akşam salatası var şu an. Telaşla Meral'le beraber kahvaltı hamburgerleri hazırladık. Benim yemeğim vardı ama o hamburger yemek istiyordu. Alışverişi yolda yapmıştık. Bu da benim yoğurt çorbam. Yaptım şimdi, kaynanam yiyecek. Akşam biz de yiyeceğiz. Salatayı hazırladım. Buraları cifledim. Ee, çorba kasesine kaşığını koydum, ekmeğini koydum. Baş dönmesi var. Bugünlerde iyi değil. Meral'in de burada kendine meyveleri var. Çilek, bir tane muz. Ne yapacaksa kivi mi almış? Evet, kivisiz yaşayamaz benim kızım. Kivi almış. Böyle. Evet, bunları da bırakalım. Ve biz alışverişe gidelim. Meral, alışveriş demişim ya, Aydınköy'e gideceğim. Meral. Meral.
Yok, görüyor musunuz? İki dakikada nereye kaybolduysa. Arabayı da yamuk park etmiş. Meral! Bekliyorsun dışarıda. Yamuk park etmişsin arabayı. Hadi gidelim babaannene de seslenelim. Bu hafta da cumartesi günü bir köye gidelim dedik. Meral de gelecek. Bir saatliğine uğrayabilirsem teyzeme, uğrayamazsam da Nazlı'da vakit geçirip geleceğiz. Telefonun çalıyor çocuğum. Neyse. Ha, gidelim Aydınköy'de de Nazlı'yla biraz çekelim. Özleştik zaten. Başlattım. Başlattım. Ay olamaz. Olamaz. Beni mi bekliyor bu güzellikler? Aman. Hoş bulduk.
Bulduk. Bir şey istem yardım.
Benim kapı kaldı.
Kapıyı arkadan kendi otomatik kapanacak.
Kız baksana ne güzel. Kaynanam da vardı tepede dedim Nazlı'ya geçen de ne oldu bileyim. Kuşlar yedi. Bunları da ben yiyeyim. Götürdüm anneme de verdim. Ekşi dedi. Bir tane kız kızarık vardı turuncu. Onu verdim.
İki güne kuru.
Annem bahçeyi temizliyordu değil mi? Nane?
Hı.
Naneleri ben de bu gübre kokusu nereden gidiyor? Mu attı yoksa?
Bana.
Geleceğimi biliyordu zaten bir şey olmaz.
Bir şey
Olabilir, olabilir.
Hello.
Ahmet içeride mi dedin, Girne'de mi dedin?
Ahmet içeride.
Hüseyin Girne'de. He.
Girmedi Ahmet.
He.
Klon.
Nasılsın Ahmet?
Hayır, onda en son var ya.
He?
Onlar da tatlı da onlarda da şu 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 bak ta oradaki ağaçlar tatlıdır.
Yok, geçen şu ikisinden aldık ve bundan aldık, tatlı da vardı.
Tatlı mı geldi?
Tabii tatlı da vardı.
E? Ne bileyim ben.
Çok şeyini alma. Kızardık sıra yerek.
Ahmet.
Çocuklar da oruç tutuyor madem.
Ahmet. Gel yardıma. Yüksektekileri sen al anne.
Boyuna posuna ihtiyacımız oldu Ahmet. Ha, getir. Yeşilleri alma Nazlı. Yazıktır, tatlansın da yerik sonra.
Aha oraya astım sana.
Tamam gelmesin, ben hallettim.
Kameraya istemez.
Çıkmasın canım, onu ayrıca koyarız. Ya toplar sonunu. Hani poşeti nereye koydun?
Arkanda.
Köye geldik. Köyde birazcık da şey toplayalım dedik. Neydi buna adı, yeni dünya. Gel hadi gel, sana da toplayacağım. Sen de mi çıkmak istemiyorsun? Şimdi kimin boyu lazım burada? Hiç kimsenin.
Düşürdüklerim inşallah yeşildir. Yeri, yeşili de ayrı yeri. Yeşilini de ayrı severik pembesi. Ama isteyerek toplamayın dedi. Tamam.
O süpürgeyi ver bana.
Bunları da Cenhal'e ayırıyorum.
Allah razı olsun be.
E, bir kilo topladık. Şunlardan da alayım da. Yok dal çekme artık. Sararsın öyle. Ama nasıl şey tatlı olmayabilir.
Ağaç kırılırmış.
Hiç kimse el atıp yemiyor. Ve topun başından tutasın sen Cenhal. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Hı? Oruç. Saymayı öğreniyoruz.
Ey maşallah bak orada da var kocaman iki tane. Nanelerin de güzel Nazlı.
Bugün nanelerimin içindekini temizledim.
Köpek bunun altında.
Alayım orada nerede?
Ha?
Köpek bunların altında.
Yok canım.
Hı.
Naz buraya maydanoz mu ektin canlı canlı? Oradan alıp.
Vallahi ekmedim hiçbir sadece çapaladım. Bunlar kendiliğinden çıkmıştı daha önceden.
Evet.
Ben geçen gün teyzemden kereviz getirdiydim ya.
Hı.
Kerevizinde bir dalda maydanoz varmış. Köklemişim. Ektim de
Vay be.
Ben de kereviz ekebilirim buralara.
daha fazla alırdım. He, ek canım, kapatabilirsin anneciğim.
Kereviz ekmeğim
Köpüş gitti.
çok güzel şey.
İftara yirmi dakikadan az bir süre kaldı. Cipsler tamam. Köfteler Kıbrıs köftesi. Biraz şekillerini farklı yaptım ben. Normalde olması gereken şekil bu. Şöyle. Ama ben topak topak yaptım. Çevirmesi kolay oluyor böyle arkadaşlar. Bir sağa bir sola itiyorsunuz, böyle böyle çevriliyor. Yoksa dağılabilir. Pidemi de ısıtacağım. Hazır aldık. Kendim yapmadım. Çorbamız burada. Bu da bir yarına kayınvalideme mercimekli erişte çorbası istedi. Onu yapacağım. Çok yukarıda oluyor farkındayım ama bulamadığım bir yer. Eğriyiz ama iyiyiz. Patateslerimi kızarttım. Köfteler tazelenecek ama erişteye çıkaralım. Bu şekilde anneme yani kayınvalideme yaptığım erişteler vardı. Çorbamız ısıtıldı. Cipslerimiz pişti. Cipslerin altına peçete koyalım.
Çok ince kestim Meral. Bu kadar ince kesmene gerek yok dedim ama dinlemedi. Şu an pide almaya gittiler. Ezana birkaç dakika kaldı. O pide almaya gitti. Ümit saat kaç? Dakikası önemli. kırk beş. on beş dakikamız var. Köfteleri tekrar yağ atıyorum. Çünkü demincek az kızarttım. Taze olsunlar diye ikinci kez yağdan geçireceğim.
Ne yaptın?
Aa, gittiler pide alsın. Yani bu Kıbrıs köftesi illa pideyle yenirmiş.
Yok.
Evde var dedim, yok gidecek alacak.
Ne baştan yalan genleri?
Baştan az pişirdim. Onları çok pişti. Bunları az pişirdim. Sıcak istiyormuş.
O nedir tavada?
Pide. Pide yaptım sana.
Allah Allah.
Tavada pide görmedik.
Yok. Altı geldi galiba değil.
Al dedik zaten, ısıtacağım tavada biraz.
Bu nedir?
Mercimek, erişte.
Ha yaptı.
Dedin ya. Az mı gelir diye düşündüm.
Geldi mi ama?
Yok akşam için değil. Genel olarak ama az mı gelir dedim. Şimdi attım, biraz daha atayım. O yüzden suyu da kaynattım.
Eniştesi az geldi.
İşte onun için anlayamazsın öyle ilk döktüğünde.
Ha. Biraz da öbüründen koyacağım. Sen nasıl oldun?
Ben birazcık daha yiyeyim ama.
Bozma.
Ha?
Bozma kendini. Doğru, dün bugün sabahtan itibaren biraz şey daha iyi gördüm ama dikkat et, eğilip kalkma, bozma dediğim o.
Bozmayın. Yatıyorum. Ha? Ama dün çok kötüydüm. O kadar kötüydüm.
Hmm. Halinden belliydi.
Hiç sormayın gitti.
Ha, bu açılacak daha, başka atmayacağım galiba ben.
Başkasına.
Atmayayım. Şey, mercimeği fazlalık.
Bir, bir avuç, bir avuçluk da ayır şeyi tavacın üstüne ki kavuracak ne kadar.
Öyle yapalım, tamam. Bir avuçtan fazla var.
Yok çok yok. Hayır. Az az. Çok yok.
Koyayım mı biraz da daha? Ben belki sütlü eriş...
Yok tavaya tavaya ayır.
Anladım ya, hepsini koymayacağım da sütlü erişte falan da yaparsın böyle bir tavacık.
Bir avuç koyacağım, çok koymayacağım.
Ha. Ümit.
İsteyince gidebilir, merak etme.
Ne ister?
İlk gün öyle olur. İlk gün değil.
Evet, çok hastayım. Bir hafta.
Tekrar, tekrarladım.
Ay ne kadar güzel kokuyor. Oh be. Ne kokar resmen benim. Bereket. elli bir geçer bu arada, daha on beş dakika var.
Soğuk yiyeceksiniz, yapacak bir şey yok.
Tazeledim.
Ama tazeledim.
Sen hatırlatmadın.
En sonu bu kadar olacaktı birinden biri. Yani hepsinden başta hepsi aynı anda çıkmaz. Değil Cenan?
Aha anne. Anne.
Ha.
Açık kaldı. dokuz dakikadır açık çünkü.
Deminden beri video çekiyorum ama yani unuttum bir ara.
dokuz dakika. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Bakın. Bakın.
Saçlarına dikkat et Meral.
Bereket yani, anladınız mı? Güzel yani.
Ramazan berekettir zaten.
Çok güzel.
Hop.
Oh, çok mutluyum. Yani bir şey söyleyeyim mi bak? Normalde yesem gene mutlu olurdum ama böyle bütün gün yemek yemedikten sonra yiyince öyle bir zevk alıyorum ki.
İşte biz ne diyoruz? Doyumsuz oldu çoluk çocuk. Her şeyi her gün yiyor. Her istediğine her an kavuşuyor. Birazcık emek versin, birazcık sabır göstersin.
Saçlarımı bağlayıp yiyeceğim.
Şurada vardı, elinde de var. O zaman kıymetini bilirlerdi. Boşuna mı diyor büyükler?
Böyle bağlayacağım ki yerken ağzıma girmesin. <laughs> Çünkü çok önemli bir yemek yani, anladınız mı?
Çorba içeceksin mi annem?
Hayır.
İçmeyeceksin.
Sadece köfteye patates yiyeceğim.
Tamam, babana sor. Ay inşallah duyuluyordur. İnşallah kaydediyor.
Gelin babaanne.
İnşallah ezanım canlı yayındadır. İnşallah da kayıt yapmışımdır diyorum artık.